Herkese selamlar efendim. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte birinci kitabımızın ortak özellikler ünitesine geçiş yapıyoruz. Artık tamamen ünitelere başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman derse geçiş yapalım. Şimdi birinci kitabımız bu şekilde. Bunun ortak özellikleri, yani birinci ünitesine geçiş yapacağız. Ortak özelliklerle alakalı özellikle belirteceğim noktalar var ve birkaç tane özellikle önemli olan yerler bulunmakta. Onlara bakacağız. Şimdi ünite hakkında bilgiyle başlayalım. Canlıların ortak özellikleri ünitesi biyolojinin vitrin konularından bir tanesi. Zaten ben daha öncesinde bahsetmiştim bundan. Bu konuyu iyi anlaman için daha öncesindeki Biyoloji 0 serisini mutlaka izlemen gerekiyor. Onu izlemeni önemli rica edeceğim. Biz canlıların ortak özellikleri ünitesinde eskiden direkt teste geçiyorduk. Yani daha önceki yıllardaki derslerde direkt teste geçiyorduk. Fakat ben bunu ikiye ayırdım artık bundan sonrasında. Bakın ortak özelliklerle alakalı bilgi soruları yer alacak ve de grafik yorumlama soruları yer alacak. Yani grafiği okuma soruları yer alacak. Onu da Eylül ayında yapacağımız canlı derslerde birlikte çözmüş olacağız. Burada güzel sorular da bulunmakta. Yine aynı şekilde burada da var. Tabii konu anlatımının içerisinde de örnek sorularımız olacak. Vakti geldiği zaman çözmüş olacağım. Ama bu konuyu iyi kavrayamazsan çok sıkıntı yaşarız. Bu yüzden dikkat etmeni rica edeceğim. Birinci muhabbetimiz hücresel yapı. Şimdi bütün canlılar hücre veya hücrelerden meydana geliyor. Tek hücreli de olabilir, çok hücreli de olabilir bu tabii. Tipik bir hücreye baktığımız zaman hücrenin zarı olacak. Bakın hücre zarı bütün hücrelerde bulunacak. Sitoplazma bütün hücrelerde bulunacak. Çekirdek hepsinde bulunmuyor. Prokaryotlarda bulunmuyor. Not demişiz. Prokaryotlarda çekirdek yerine nükleoid, yani ilkel bir çekirdek bulunuyor. İlkel ne? Çekirdek bulunmakta. Önemli mi? Önemli. Milli Eğitim Bakanlığı kitabını direkt olaraktan vermiyor. Çekirdek yoktur diyor. Ama biz nükleoid şeklinde verelim. Nükleoid bölgesi gerçek bir çekirdek içermiyor. İlkel çekirdek özelliği taşıyor. Bu yüzden de hani Milli Eğitim Bakanlığı prokaryotlarda çekirdek bulunmaz şeklinde veriyor. O zaman adam sana sorarsa hangisi ortaktır diye. Hücre zarı tüm canlılarda ortak, yani tüm hücrelerde ortak. Sitoplazma ortak ama çekirdeği ne yapmayacaksın babacığım? Almayacaksın. Önemli bu.
Biz hücreyi iki şekilde inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi prokaryot hücre, bir tanesi ise ökaryot hücre şeklinde. Prokaryot hücreye baktığımız zaman tipik bir prokaryot hücre bunlardan meydana geliyor. Pilus denilen yapı var, daha sonra konuşacağız. Ribozom sadece tek bir organel bulunuyor. O da kim? Ribozom. Başka yok zaten. Kapsül bazılarında bulunmakta. Hücre çeperi genellikle bulunmakta. Prokaryot yapılı hücre çeperi bulunmakta. DNA'mız bulunmakta. Aynı şekilde hücre zarımız bulunmakta ve kamçımız bulunmakta. Bakın prokaryot hücrelerde önemli bir özellik var. İleride yine anlatacağım. Mezozom denilen yapı yok arkadaşlar. Kaldırıldı bu. İleride değineceğim. Bu hücre tipine sahip canlılarda bakteri ve arke olarak örnek veriliyor. Bu hücre tipinde zarlı organel bulunmuyor. Hocam ribozom var. Ribozom ne peki o zaman? Zarsız bir organel. Bakın o zaman şunu diyebilir miyim abi? Ribozom ister prokaryot olsun ister ökaryot olsun tüm canlı hücrelerde ortaktır diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz abiciğim. Tamam mı? Evet diyebiliriz. Ama adam sana derse ki bütün hücrelerde zarlı organel ortaktır, vardır. Aa, neden? Ribozom zarsız çünkü yavrucuğum, bu yüzden. Tamam. Gel bakalım devam edelim. Sadece ribozom organeli bulunuyor. Kimlerde? Prokaryotlarda. Tek hücreli canlılarda bunlar. Minicik böyle minnacık bir hücre yapısına sahip. Çekirdeği yoktur bunun. İlkel bir nükleoid bölgesi vardır. Gerçek bir çekirdekten saymıyoruz. Tekrar söylüyorum. DNA'sı, bu vatandaşın DNA'sı var sonuçta. Sitoplazmada veyahut da nükleoid bölgesinde bulunmakta. O zaman DNA'sı bu vatandaşın serbest halde sitoplazmada genellikle bulunuyor diyebiliriz. Gelelim ökaryot hücreye. Bakın ökaryot hücre Allah'ın her şeyi vermiş olduğu adamlardan bir tanesi. Niye? Mitokondrimiz var, sitoplazma, hücre zarı, mikrotübüller, sentrozom, mikrofilament, lizozom, granülsüz endoplazmik retikulum, koful, peroksizom, Golgi aygıtı, kromatin, çekirdekçik, çekirdek, granüllü endoplazmik retikulum ve ribozom. Bakın kimle ortak, ne ortak burada sadece prokaryotlarla alakalı? Ribozom ortaktı değil mi? Saydım. Hücre zarı ortak, sitoplazma ortak. Diğerlerine bakarsanız eğer ki ortak olmadığını gözlemliyorsunuz zaten. Tabii ki DNA'ları bulunmakta bunların da. Çekirdek bulunur. Elde var bir. Protistler, mantarlar, bitkiler, hayvanlar hepsi bunların nedir? Ökaryot hücre yapısına sahiptir. Burada protistler önemli değineceğim. Bu hücre tipine sahip canlılar bakın dikkat tek veya çok hücreli olabilirler. Hocam nasıl tek hücreli olabiliyor ya? Tek hücreliler kim? Protistler. Protistler arkadaşlar özellikle tek hücrenin bulunduğu yerlerden bir tanesi.
Zarlı olabilir veya zarsız olabilir. Organelleri bulunabiliyor. Ha. Bak prokaryotlardayken zarsız organeli var demiştik. Zarlı organeli yoktu arkadaşlar, değil mi? DNA nerede bulunacak bunlarda? Çekirdekte bulunacak. Not demişiz. Tek hücrelerin yoğun olarak bulunduğu kategori protistlerdir. Biraz önce bahsettim zaten. Not demişiz bir daha. Tek hücre olan bir canlı prokaryot veya ökaryot hücre yapısına sahip olabilir mi? Olabilir. Neden? Kardeşim prokaryot, bakteri ve arkeler ne olacaktı o zaman? Tek hücre olacaktı. Ökaryotlarda kim vardı? Protistler. Yoğun olarak bulunduğu grup protistlerdi. O zaman tek hücreli olan bir canlı prokaryot veyahut da ökaryot hücre yapısına sahip olabilir. Fakat adam sana bu vatandaş için çok hücreli derse o zaman prokaryot diyemezsin buna, değil mi? O zaman ne olacaktır? Mutlaka ökaryot olmuş olacaktır. Hemen bir tane ne yapalım abi? Örneği patlatalım bir tane. Bütün tek hücreli canlılar için bakın şu kelimeyi görüyorsan bütün, hepsi, tamamı gibi ifade görüyorsan ÖSYM bunları çok fazla seviyor. ÖSYM bunları çok fazla kullanıyor. Hangisi ortaktır diyor. Prokaryot hücre yapısına sahip olma. Ya kardeşim biraz önce anlattım. Ökaryot hücre yapısına sahip olabilir. O zaman bu patladı. Hücre duvarına sahip olma. Yani hücre çeperine sahip olma. Bakın bütün tek hücreliler. Protistlerde anlatacağım daha sonrasında. Ama protistlerde hücre çeperi yok. Kim hariç? Algler hariç. Daha sonrasında anlatacağım. Şimdi diyeceksin ki hocam anlatmadığım bir şeyi niye burada konuşuyorsun? Babacım ortak özellikler diyorsak ve ortak özellikler ünitesi maalesef böyle bir ünite. Bazı anlatmadığımız şeyleri de konuşmak zorundayız. Yoksa bütün olarak değerlendirmezsen sınavda çuvallarsın bundan dolayı. Keyfimden değil yani, emin olabilirsin bundan. Hücre duvarına sahip olma diyorsa o zaman bakın kimlerde var bu özellik? Prokaryotlarda var. Prokaryotlarda bulunmakta değil mi? Peki protistlerde var mı bu özellik? Protistlerde sadece kimde varmış? Alglerde vardı. Protistlerde hücre çeperi yok. O zaman bu da patladı. Hücre zarına sahip olma. Bakın hücre zarı tüm hücrelerde ortak demiştik. O zaman bunu almak durumundayım. Hangisi ortaktır diyor. İlk sorumuzun 2023 sezonu için ilk sorumuzun doğru cevabı Bolu gelmiş oldu. Devam mı? Devam tabii ki. 2'ye geldim. Hücresel yapıyı konuştum. Şimdi ise beslenmeyi konuşacağım. Tüm canlılar yaşamsal faaliyetlerini devam ettirmek için beslenmek zorunda. Canlılar ihtiyaç duydukları besinleri kendisi üretecek veyahut da dışarıdan hazır halde alacak. Şimdi biz kendisi üreten ve hazır olanları ne yapıyoruz? Ayırt etmemiz lazım. Beslenme tipine göre canlılar. Bunları daha sonrasında ilerleyen aşamalarda ayrıntılı konuşacağım. Şu anda sadece vitrin kısmını anlatıyorum. Ototrof canlılar. Ototrof canlılar kendi besinini kendisi üreten canlı grubu diye adlandırılıyor. Mesela bitkiler abi. Heterotrof canlılar. Bakın H harfinden gelsin aklına. Bu vatandaşlar nasıl olacak? Hazırcı bunlar. Hazırcı. Yani kendi besini kendisi üretmeyecek, dışarıdan alacak.
Hem ototrof hem de heterotrof canlı grubu var mı? Var. Mesela en babası, doğru söylüyorsun, Öglena örnek olaraktan verilebiliyor. Bunları dediğim gibi daha sonrasında ayrıntılı olaraktan konuşacağım. Şimdi şu da önemli. Beslenme tipi mesela fotoototrof, kemoototrof ve kemoheterotrof kelimesi var. ÖSYM o zamanlar sınavın ismi YGS idi. Şu ifade hiçbir şekilde MEB kitabında yokken bunu geldi şıkların birisine tak diye oturttu abi. Kemoheterotrof ne lan diye böyle millet baktı bayağı abi. Bu yüzden bunu buraya koyduk. Şimdi şurada göstermiş olduğum ototrof canlılar kendi arasında iki grupta toplanıyor. Bir tanesi fotoototrof. Ne demiştim biraz önce ototrof canlılar için? Demiştim kendi besini kendisi üretiyor. Fotoototrof veyahut da kemoototrof şeklinde ayrılıyor. Fotoototrof diyorsam enerji kaynağı ışık. Yani ışık enerjisine bağlı olaraktan enerjisini besinini elde eden canlılar, tamam mı? Yani glikozu ışığa bağlı olaraktan ne yapacak? Elde etmiş olacak. Hani ilk derslerde hatırlıyorsun değil mi? İlk derslerde ben ne yazmıştım? Şöyle sileyim şunu. İlk derslerde demiştim ki 6 karbondioksit artı 6 tane su demiştim. C6, H12, O6 artı 6 tane de oksijen demiştik. Bakın şuraya ışık yazmıştık. Ne demiştik? İnorganik maddelerden organik madde üretme. Kim bu? Glikoz. Peki bunu kim yapacaktı? Mesela bitkiler gerçekleştirecek, değil mi? İşte fotoototrof bu. Işık enerjisi yardımıyla ne yapmak burada? Glikoz elde etmek. Karbon kaynağı ne olacakmış? Bunun karbondioksit olacakmış. Hocam nereden biliyoruz? Biz ezberliyoruz değil mi karbonu? Yok abi, bak buraya karbondioksit yazdım. Karbon kaynağı bu yüzden karbondioksit. Kemoototrofta ne olacaktı peki? Kemoototrofta burası ışık olmayacaktı. Ne olacaktı peki değerli dostum? İnorganik maddenin oksitlenmesi. Mesela magnezyumu oksitleyecektim ve bundan enerji elde etmiş olacaktım, değil mi? Bunların hepsini ne yapmıştık? Biyoloji 0 serisinde konuşmuştuk zaten. O zaman enerji kaynağım inorganik madde olacak. Bakın karbon kaynağım yine değişmeyecek. Yine karbondioksit burada reaksiyona girecek. Peki bu ÖSYM'nin sormuş olduğu kemoheterotrof terimi ne burada? Burada enerji kaynağı organik madde diye adlandırılıyor. Organik maddeden kastım ne? Karbohidrat. Genellikle yağ, protein, organik madde ya bunların. Peki karbon kaynağım ne? Bakın yine organik madde olacak. Kemoheterotrof teriminde organik maddeye organik madde olmuş olacak. Yani enerji kaynağım ve karbon kaynağım da organik madde olacak. Burada tepkime bilmeni istemiyorum senden kemoheterotrofta. Sadece kemoheterotrof yapan canlı tayfasını bilmeni isteyeceğim. Gel altta yazdık onları da.
Fotoototroflar besinlerini güneş enerjisi yardımıyla üreten canlılardır. Bitkiler ve bazı bakteriler bu gruba giriyor. Bakın o zaman fotoototrof terimi tüm canlılarda ortaktır diyebilir miyim? Aa, diyemem. Niye? Bitki ve bazı bakteriler yapıyor bundan dolayı. Kemoheterotrof ne peki? Pardon, kemoototrof ne peki? Besinlerini kimyasal maddenin oksitlenmesiyle, mesela almıştık ya biraz önce magnezyumu aldık, oksijen ilave ettik, bununla alakalı. Yani bununla enerji elde etmeyle üreten canlılardır. Nitrit ve nitrat bakterileri. Bakın kemoatotrof bir canlı grubu mutlaka prokaryot hücre yapısına sahiptir. Unutmayalım, daha sonrasında değineceğiz. Peki hocam kemoheterotrof terimi ne? Bu da organik maddeleri enerji ve karbon kaynağı olaraktan kullanan vatandaşlar. Kimler olduğunu bil ve organik maddeyi kullandığını bil. Mesela hayvanlar alemi, mesela fungi, bakterilerin bir bölümü bu gruptaki canlılara örnek. O zaman kemoheterotrofta neyi bileceğim abicim ben? Hayvanlar da bu grubun içerisindeymiş. Bak, bazı hayvanlar da var burada değil mi? Fungi mesela. Fungi de mantarlardır. Daha sonrasında anlatacağım. Fungi de mantarlar ve bu da ne olacaktı o zaman? Heterotrof canlı grubuna girmiş olacaktır kemoheterotrofta. Dediğim gibi kemoheterotrof ifadesinde hangi canlının yaptığını ve organik maddenin kullanımı ve enerjiyle alakalı olduğunu bilsen yeterli. Peki kemoheterotrof canlılarda ortak özellik mi? Hayır değil tabii ki. Bazı canlılar yapıyor bu yüzden. Tamam. Bu kısımlar önemli arkadaşlar. Eleyici soru gelirse sıkıntı olmasın sonrasında. Geldik hücresel solunuma. Bununla alakalı bir güncelleme var. Hücresel solunum daha öncesinde evet ortak özellik diye adlandırılıyordu fakat şurada bir güncelleme meydana geldi şöyle. Anlatacağım şimdi. Besinlerini parçalayarak enerji elde etme olayı. Şimdi ben glikoz var elimde. Bu glikozu parçalayacağım ve bundan enerji elde edeceğim. Hücresel solunum bu anlama geliyor. Glikozu parçalayacağım ve enerji elde edeceğim. Eğer ki glikozu daha fazla parçalamak istiyorsan ve oksijenli ortamda parçalamak istiyorsan burada oksijenli solunumla enerji elde etmiş olacağım. Ama benim oksijenim yoksa, yani ben oksijende ölüyorsam ve oksijensiz ortamda yaşamaya uyum sağladıysam bu reaksiyon dizisini oksijensiz şekilde gerçekleştirip bundan yine enerji elde etmiş olacağım. Cepte mi? Cep. O zaman biz hücresel solunumu baktığınız zaman oksijenli solunum ve de oksijensiz solunum diye ayırıyoruz. Şimdi Daha öncesinde hücresel solunumu biz 3'e ayırıyorduk arkadaşlar. Bir tane de burada ne vardı? Fermantasyon vardı. Fermantasyon. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı dedi ki kardeş dedi artık fermantasyon yok dedi. O yüzden bunu kaldırdık. Yani fermantasyonu artık hücresel solunuma dahil etmiyor. Şimdi MEB yeni kitabında hücresel solunumu iki kısma ayırıyor. Fermantasyon hücresel solunum çeşidi olaraktan alınmamaktadır. Peki bunun bize ne gibi <laughs> zararları olacaktı? Bunun yani ne gibi bir sakata gelme durumu söz konusu? Onu söyleyeyim size. Şimdi değerli dostlar, eskiden hücresel solunumda fermantasyonu aldığımız için diyorduk ki kardeşim bazı canlılar oksijenli solunum yapar, bazı canlılar oksijensiz, bazı canlılar ise fermantasyon yapar diyorduk. Dolayısıyla hücresel solunum tüm canlılarda ortaktır cancağızım diyorduk. Fakat sen burada fermantasyonu kaldırırsan eğer ki buradan, yani silersen eğer ki, o zaman ne olacaktır? Sadece fermantasyon yapan canlıları açıkta bırakmış olacaksın. Dolayısıyla hücresel solunum o zaman canlıların ortak özelliği olmamış oluyor arkadaşlar. Yani maalesef ki böyle bir durum söz konusu. Yapacak bir şey yok. Sadece oksijen solunum yapan canlılara prokaryotlarda rastlanır. Yani hemen şöyle gösterelim. Şunu silelim. Şimdi bakın. Şurası sadece prokaryotlarda. Şurası hem prokaryotlarda hem de ökaryotlarda rastlanıyor. Tamam mı? Yani hem prokaryot hem de ökaryotlarda var. Ama burası sadece prokaryotlarda. Peki fermantasyon bunun arasında değil ama fermantasyon yapan canlı grupları kimler? Yukarıda bahsettim. Gel bakalım ona da şimdi. Hemen geldim. Bak. Not demişiz. Sadece fermantasyon yapan canlıda bulunabildiği için hücresel solunum canlılarda ortak özellik olarak alınmamaktadır. Neden? Sadece bunu yapan var. Fermantasyonu sen hücresel solunum olarak almıyorsan eğer ki o zaman hücresel solunumu canlının ortak özelliği olarak da alamazsın. Mesela Streptococcus pyogenes sadece fermantasyon yapıyor. Ne bu? Bakteri. Tamam. Evet. Bu konuda anlaşalım arkadaşlar. Yani ben bunu söylemiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı söylüyor. Bilimsel olarak da bu ifade doğru, bilginiz olsun. Çünkü ben biliyorum size. Adam açıyor mesela, tamam dinliyor videodan veyahut da işte bir konu altı kitabından bakıyor. Hücresel solunum ortaktır diyor. Hocam diyor kitapta ortaktır yazıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na uyum sağlamak zorundasınız arkadaşlar. Bu noktada Milli Eğitim Bakanlığı'nı baz almak durumundayız. Bundan dolayı tamam. Şimdi solunum glikozdan ATP elde etme olayı olduğu için sadece hücre içinde gerçekleşmekte. Yani adam size hücresel solunum hücre dışında gerçekleşir derse o zaman yanlış alacaksınız. Tamam.
Örneğimize bakalım şimdi de. Yukarıda verilenlerden hangileri tüm canlılarda ortaktır diyor. Işık kullanarak oksijen üretme. Biraz önce anlattım cancağızım. Işık kullanarak oksijen üretme diyorsan eğer ki sen burada bir fotoototrofların yapmış olduğu fotosentez reaksiyonunu gerçekleştirmiş olmuyor musun? Evet, bundan bahsetmiş oluyorsun. Bu tüm canlılarda ortak mı? Hayır. Hayvanlar mesela heterotrof canlı grubudur veyahut da mantarlar bu ne yapacaktır? Bu kapsama girmeyecek. İnorganik madde oksitleyerek enerji elde etme. Bakın oksitleyerek ifadesi görüyorsan burada bir kemosentez reaksiyonu vardır. Kemosentez reaksiyonu vardır. Kemosentez reaksiyonu varsa eğer ki o zaman bu prokaryotik bir canlı gruptur. Prokaryotlar yapıyordur bu. Kardeşim tüm canlılarda ortak mı? Değil. Glikozdan ATP üretme. Glikozu kullanaraktan bundan ATP elde etme. Biz bunu biyoloji 0 dersimizde anlatmıştık. Ne demiştik bu reaksiyona? Doğru söylüyorsun. Glikoliz demiştik. Glikoliz tüm canlılarda ortak mıydı? Evet ortaktı. O zaman bunu alacağım. Hangisi tüm canlılarda ortaktır dediği için cevabımız ne gelecek? Yalnız 3 gelmiş olacak. Tamam. Geldik büyüme ve gelişmeye. Büyüme canlının yapısını oluşturan hücre veya hücrelerin hacimce veya sayıca artışıyla sağlanmaktadır. Mesela şöyle bir tane vatandaşım var. Tek hücreli. Bu adam ne yapıyor abi? Büyüyor. Büyüdü bak, gördün mü? Bu hale geldi. Daha fazla büyüyemeyeceği için bu vatandaş ne yapacaktı? Bölünecektir abi. Bölündü. Gördüğün gibi sayıca da ne yapmış oldu? Artış sağlamış oldu. Gelişme ise genç bir bireyin yetişkin bir birey olmasına kadar geçen evredir. Yani burada vatandaş neyi vermiş size? Burada zigottan itibaren ne yapmış burada? Bölünme ve canlının artık embriyosunun oluşmasına kadar geçen evreyi ne yapmıştır? Vermiştir diyebiliriz. Dolayısıyla gelişme denilen kısım tek hücrelilerde görülemez. Neden? Adam tek hücre çünkü babacığım. Tek hücre olduğu için ne yapmayacaktır? Burada çok kompleks bir reaksiyon dizisi gözlenmeyecektir. O zaman büyüme ve gelişme tüm canlılarda ortaktır derse yanlış alacağız tabii ki. Ve arkadaşlar burada gelişmenin büyümeye göre daha kompleks canlılarda gözlenmelerini bilmekte fayda var. Gel bakalım. Canlılarda meydana gelen büyüme ve gelişme olaylarıyla ilgili demişiz. Hangisi doğrudur diyoruz. Tek hücreli canlılarda büyüme hücre hacminin ve kütlesinin artışı ile olur diyor arkadaşlar. Şimdi tek hücreliysem eğer ki şu vatandaştan ne olacak? Şu konuma gelmiş olacak. Bu vatandaştan bu konuma geleceksem eğer ki büyüme hücre hacminin hacmi artmış ve kütlesinin de artışıyla olacak mı? Elbette olacak. Doğru mu? Doğru.
Bütün canlılarda büyüme mitoz ve mayozla sağlanır. Bak içerisinde bütün kelimesi geçiyorsa o zaman çakallık arayacağım demiştim. Bütün canlılarda mitoz ve mayoz gözlenmez. Kimlerde mesela? Prokaryotlarda. Prokaryotlarda mitoz ve mayoz ne yapmayacaktır? Gözlenmeyecektir cancağız. İlerleyen kısımda anlatacağım. Şu anda bahsetmek zorundayım çünkü sorunun içerisinde geçiyor. <coughs> O zaman mitoz ve mayoz sadece kimlerde var abi? Ökaryotlarda var. Bu da patladı mı? Patladı. Çok hücreli canlılarda büyüme hücre sayısının ve hacminin artmasıyla olur demiş arkadaşlar. Evet, çok hücreli canlılarda büyüme hücre sayısı ve hacmi de ne yapacaktır? Artışla sağlanacak mı? Elbette sağlanmış olacak. Sonuçta çok hücreli büyümede, gelişmede bununla sağlanmış olacaktır. Doğru mu? Doğru. Ne geldi? Ceyhan gelmiş oldu. 1-3. Gelelim 5. özelliğimize. Dakikamız 22. Bunu da anlatalım. Ondan sonrasında boşaltıma geçmeden öncesinde bir parça daha ne yaparız? Daha sonraki parçada geçeriz yani. Hareket. Tüm canlılar hareket etme özelliğine sahip. Bitkiler aktif hareket edemezler. Sadece yönelme, sarılma, kaçınma gibi hareket yaparlar. Şimdi harekete baktığım zaman ben hareketi aktif hareket, aktif hareket ve de pasif hareket diye ne yapacağım burada? Ayırt edeceğim. Aktiften kastım ne? Ya abi şu vatandaş var ya burada. Bunu aldım, bu noktaya götürdüm. Bu noktaya götürdüm. Bak bu ne yaptı? Hareket ediyor. Pasif hareket ne? Bu vatandaş var yine burada abi. Tamam mı? Bu vatandaş ışığa karşı yönelme gidiyor. Bak bulunduğu konumdan gitmiyor. Yöneliyor sadece. Işığa karşı yöneldi. Işığa karşı yöneldi. Işığa karşı yöneldi. Bu pasif hareket diye adlandırılıyor. O zaman adam sana sorarsa tüm canlılar hareket etme özelliğine sahiptir derse evet diyeceksin abi. Doğru, sıkıntı yok. Ama tüm canlılar aktif hareket edebilir veya tüm canlılar pasif hareket etme özelliğine sahiptir derse o zaman yanlış almış olacak. Mesela aktif harekette buradaki balığı gözlemleyebilirsiniz. Küt diye ne yapmış? Diğer tarafa geçiş yapmak üzere atlamış. Evet, bu dersimizde canlıların ortak özellikleri alakalı ilk kısmı konuştuk. Bir sonraki parçamızdayız. Çok fazla böyle sizi sıkmak istemiyorum. Genellikle 20-25, en fazla 30 dakika olmasını istiyorum derslerin. Çünkü sıkılıyorsunuz haliyle. Bundan dolayı bir sonraki dersimizde ise diğer konumuzdan yani boşaltımdan devam etmiş olacağız. Şimdilik hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız efendim.